4 yılın ardından Stranger Things'in 5. sezonun ilk kısmı yayınlandı ve bu videoda hem bu ilk kısmı spoilerlı hem de spoilersız bir şekilde konuşacağız. Sevdiğim, sevmediğim ne var ne yok her şeyden bahsedeceğim ve önümde de iki tane Kinder Stranger Things yumurtası var. Bunu da videonun bir kısmında açacağım. Bakalım bunların içinden neler çıkacak. Selamlar, ben Kaya. Hiç vakit kaybetmeden incelememize başlayalım. Eğer spoilersız incelemeyi atlamak istiyorsanız şu dakikaya gidebilirsiniz. İlk olarak spoilersız inceleme ile başlıyoruz. Dizi gerçekten çok etkileyici bir girişle başlıyor. Zaten bu sahneyi önceden paylaştıkları için spoiler sayılmaz ve şunu söyleyeyim. Bu sefer teorilerde konuşulduğu gibi bu ilk 3-4 bölümün böyle sıkıcı monoton bir tarafı yok. Bu kısmı gerçekten sevdim. Direkt aksiyonla başlıyoruz. Karakterler de artık iyice oturmuş. Hepsi bir tık daha net, daha kendi çizgisini bulmuş. Fragmanlarda gördüğümüz gibi Eleven ciddi anlamda güçlenmiş ama bunun bir dezavantajı var. Onu spoiler kısmında söyleyeceğim. Ve en sevdiğim detaylardan biri şu arkadaşlar, fragmanlarda aslında hiçbir şey görmemişiz. Abartısız söylüyorum, hiçbir şey. İlk 4 bölüm bile bu kadar ters köşeyse son 4 bölümü hayal bile edemiyorum arkadaşlar. Gelelim teorilere. Bu sezon başlamadan bir dünya teori üretildi ama bu teorilerden tutan en azından ilk kısım için maksimum 1-2 tane falandır. Benim en sevdiğim karakterlerden biri olan Vecna'ya gelirsek size şöyle diyeyim. Fragmanda gördüğünüz Vecna hiçbir şey. Bölümlerde öyle özel sahneler var ki anlatamam. Özellikle 4. bölümün son 20 dakikası efsane. Bazı yeni müzikler eklenmiş ve gerçekten bazı müzikler şimdiden dilime, aklıma takılan müzikler oldu. Şimdi gelelim çok da sevmediğim kısımlara. Bazı ilişki mevzuları var ve Nancy ile ilgili olan şey kaç sezondur bu olaylar beni şahsi olarak çok sıktı. Bir diğer konu, bence bu sezonun konusu, teması gayet iyi, gayet güzel bir şekilde işleniyor. İkinci kısımda bence daha epik sahneler göreceğiz. Ama nedense bilmiyorum, sadece ilk kısmı izleyerek şu an yorum yapıyorum. Dördüncü sezondaki korku teması ve o gizem unsuru daha fazla ön plandaydı ve daha böyle heyecanlanmıştım izlerken. Bu sezon nedense onu %100 bir şekilde alamadım. Ama tabii bu Stranger Things ters köşe yapmayı sever. Ben son 4 bölümde bayağı bir şaşıracağımızı düşünüyorum. <laughs> Yani neyse, çok fazla gerçekten spoilersız konuşacak bir şey yok. Direkt olarak spoilerlı incelemeye geçmek zorundayım. Hadi siz de abone ol tuşuna bastıysanız spoilerlı incelemeye geçiyorum. Evet, gelelim spoilerlı incelemeye. Arkadaşlar burada gerçekten felaket olaylar var. Yani direkt bölüm bölüm ilerleyeceğiz burada. Sevdiğim sevmediğim kısımlar diye ayırmayacağım. Bölümlerde hangi sahneler gelirse onların üzerine konuşacağız. Yani zaten başlıyorum, anlarsınız mantığı. Hadi direkt ilk bölümle başlayalım. İlk bölümde 1983 yılına dönüyoruz ve direkt olarak Will'in Vecna ile bağlantılı olduğunu gösteren bir sahne izliyoruz. Hatırladığınız üzere Joyce ve Hopper Will'i bu şekilde bulmuşlardı. İnanılmaz iyi bir bağlantı yapmışlar.
Sonrasında günümüze dönüyoruz. Yani günümüz derken 3 Kasım 1987, yani 4. sezondan tam bir yıl sonrasına. Yavaş yavaş karakterleri tanıyoruz. Robin ve Steve radyocu olmuş. Daha doğrusu o role bürünmüşler. Eleven Vecna ile savaşmak için antrenman yapıyor ki ben Eleven'ın uçması kaçması falan çok sevdim. Eminim sezon sonunda büyük bir vs dönecek. Ekibin bu sezon okulda güçlü olduklarına gerçekten sevindim. Çünkü 4 sezonda bu çocuklara ezik muamelesi yapıldı ve bu çocuklar 4 sezonda dünyayı kurtardı. Yani artık toplu olunca güçlenmeleri benim hoşuma gitti. Sonunda artık dedim. Nancy, Jonathan ve Steve'i görüyoruz sonrasında ve arkadaşlar bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama hala bu ikisi Nancy Nancy diye tartışıyorlar. Yani bu olayı bu sezona taşımaları bence çok sıkıcı. Yani oralarda resmen buraya atla tuşu falan olsun istedim ya. Max ne yazık ki hala komada, hatta ben bunu arkadaşımla esprisini döndürdüm. Sadie Sink sadece 2 bölüm falan yatarak para kazandı diye. <laughs> Ki gerçekten biraz da öyle oldu. Az önce Robin ve Steve'den bahsetmiştim ya, aslında ekip hala Vecna'nın yaşadığını düşünüyormuş. Bunun sebebi de 4. sezonda Vecna'nın Nancy'ye geleceği göstermesi ve Nancy'nin içinde hala ürperti olmasıymış. Yani Vecna yandı bitti deseler de hala bir yerde kalıntısı var diyorlar ve bunun için de Steve ile Robin'in radyosunu kullanıyorlar. Steve ve Robin teslimatın nerede ne zaman olacağını söylüyormuş ve bayağıdır da Hopper'ı askerlerle birlikte Upside Down'a sokuyorlarmış. Ardından Holly'yi okulda görüyoruz. Holly gidip o zamanlar Vecna olduğunu bilmediğimiz biriyle konuşmaya gidiyor. O kişinin de adı Bay Neyin Nesi'ymiş güya. O zaman zaten direkt olarak amaç Holly diyoruz ki bence Holly'nin bu sezon rolü göründüğünden daha büyük olacak diye düşünüyorum. Bu olay yaşanırken Hopper Upside Down'a giriş yapıyor ve Demogorgon Hopper hariç herkesi öldürüyor. Hopper'ı neden bıraktı ben açıkçası tam olarak anlayamadım. Belki ileride bir şey çıkar. Will bu sezon Demogorgon'ların gözünden ve de Vecna'nın bilinçaltına girdiği kişilerin gözünden görebiliyor ve bu sefer de Mike'ların evine gittiğini anlıyor. Ekip sonrasında direkt olarak arabayla Eleven'la birlikte Mike'ların evine yola koyuluyor. Tabi sonrasında Hopper Eleven'a bayağı bir kızıyor ki kızmasına da haklı bence. Demogorgon sonunda Holly'yi kaçırmaya geliyor ve ilk bölümü burada tamamlıyoruz. Açıkçası ben ilk bölümde bir karakter ölür diye düşünmüştüm. Böyle daha vurucu, daha sert bir başlangıç yaparlar diye düşünmüştüm. Fakat bu yolu seçmemişler, başka bir yol seçmişler. Ama bence izlediğimiz yol da gayet güzel bu arada. Evet arkadaşlar, giriş bölümü kısacası gerçekten güzeldi. O eski monotonluk vesaire hiçbir şey yoktu. Direkt olduğu gibi olaya girmişlerdi. Beni hiç sıkmadı. Hadi şimdi gelin ikinci bölümü sizlere anlatayım, üzerinde konuşalım. İkinci bölümde işler çok hızlandı. Demogorgon Holly'yi kaçırmak için direkt olarak Mike'ın annesine ve babasına saldırdı. Holly'yi kaçırdı ve Eleven da kaçırılan delikten girip Upside Down'a giriş yaptı. Ben Karen'ın cesur tavrını çok beğendim. Gidip şarap şişesiyle Demogorgon'a saldırması gerçekten deliceydi bence. Benim şaşırdığım diğer nokta da Karen'ın ölmemesi.
Çünkü neredeyse şah damarının yakınlarına bir yara aldı. Ben kesin öldü diye düşünmüştüm fakat öyle olmadı. Fragmanda gördüğümüz şu sahnede Steve'in kanı gibi teoriler vardı fakat bu sahnenin Steve'le hiçbir bağlantısı olmadığını da görmüş olduk. İkinci olarak anlamlandıramadığım olay da Mike'ın hastanede sakin kalmasıydı. Nancy annesine bu kadar değer verirken nasıl bu adam hiç üzülmez dedim. Yani hiç mi sevmiyordum Mike bu anneni? Hopper'la Eleven'a dönecek olursak da onlar da kocaman bir duvarla karşılaşıyordu ve anlam veremiyordu. Ki bu duvar bayağı bir ihtişamlı duruyor. Finale doğru muhtemelen burası bayağı bir yıkılacak. Ama bence duvarın arkası tahmin ettiğimiz gibi korkunç bir yer değil. Bence o gündüz Upside Down'a döneceğiz. Yani o Holly'nin kaçırıldığı yer bence orası. Ve sonda da Karen'ın kağıda Henry yazdığını görüyoruz ve aslında Holly'yi kaçıranın Vecna olduğunu görüyoruz. Yani bu benim kişisel yorumum ama Jamie Campbell Bower gerçekten de çok yakışıklı bir oyuncu ve onun yüzünü de kullanmak istemeleri çok mantıklı bir seçim olmuş. Böyle tatlı şirin bir karakter olarak gözüküyor çocuklara ki bunu da gerçekten başarıyor. Yani Jamie'yi sadece Vecna formundan uzakta kendi olduğu gibi görmemiz bence gayet başarılı bir seçim olmuş. Ve evet, ikinci bölümde çok da yorumlanacak bir şey yok zaten. Kısa da bir bölüm. O yüzden şimdi hadi gelin like attıysanız üçüncü bölüme geçelim. Üçüncü bölüm duvar sahnesinden başlıyor. Eleven'ın orada olduğunu tespit ediyorlar ve biz Eleven'ın dezavantajını öğreniyoruz. Titreşimler. Çok yoğun frekanslarda Eleven hiçbir şekilde gücünü kullanamıyor ve çok acı çekiyor. Ki oldukça mantıklı çünkü kendi kullandığı şey bir başkası ona karşı atık olarak kullanırsa mantıken kendi de etkilenir. Sonrasında Vecna Derek Turnbown'un yanına geliyor. Zaten bölümün adı da direkt bundan geliyor. Turnbow tuzağı. Ve biz sıradaki kurbanın Derek olduğunu anlıyoruz. <laughs> Derek gerçekten bu sezon favorilerim arasında. Yani bu kadar tatlı, bu kadar şirin bir karakter olamaz ya. Yani gerçekten çok tatlı bir karakter. Eğer onu ikinci kısımda öldürürlerse gerçekten çok üzülürüm. Umarım ölmez de yaşar. Ama sanki duygusal bir şeyler yapmak istediklerinden dolayı o karakteri de öldürebilirler diye düşünüyorum. Ama umarım böyle bir şey yapmazlar. Holly ile Henry yani Vecna sahnelerini görüyoruz. Yani Vecna'yı bilmesek melek diyeceğiz. O derece sahneler yazmışlar ama Vecna'nın tabii ki melekle falan alakası yok. Hopper'larla Eleven hala askerlerle uğraşıyor bu sıra. Ama Hopper gerçekten benim favori karakterim çünkü inanılmaz zeki. O kadar askeri birkaç taktikle yerle bir ediyor. Will artık Vecna'nın ele aldığı birini hissettiği için, hatta direkt olarak onun gözünden gördüğü için kurbanın Derek olduğunu anlatıyor ve diyor ki kısaca bakın Derek'i alacaklar, gidelim biz de bir tuzak kuralım. Bunun için de Erika'yı kullanıyorlar ve Erika hepsini haşet ediyor zaten. Yani şimdi burada çok ufak değinip videonun ilerleyen dakikalarında değinmeyeceğim bir konu var. O da Will ile Robin'in sahneleri arkadaşlar. Yani arkadaşlar kesinlikle bu konulara karşı bir insan değilim. İsteyen istediğini yapabilir, isteyen istediği hayatta yaşar. Fakat ben bu konuların bu diziye çok fazla yakışmadığını düşünüyorum. Ve bu kısımlarda çok fazla hoşuma gitmedi. O yüzden de çok üstünde durmak istemiyorum. Sadece 4. bölümü konuşurken ucundan kıyısından gireceğiz. Neyse, devam etmek gerekirse bu sezon sadece getir götürücü olarak gördüğümüz Murray, böyle mi okunuyor Artık. Bu sefer de tuzak için malzemeler getiriyor. Yani bir önceki sezon çok komik olan adamı bu sefer sadece getir götürücü yapmaları çok hoş olmamış bence. Umarım burayı ikinci kısımda daha böyle aktiftir. Umarım onun daha eğlenceli sahnelerini görürüz. Eleven Hopper'ın tutsak tuttuğu askerin zihnine giriyor ve bir tane kapıya ulaşıyor. Burada da Vecna olduğunu iddia ediyor. Tarihin en iyi ters köşelerinden birini yiyoruz. Az sonra zaten geleceğim. Erika'nın tüm aileyi haşat ettiğini az önce söylemiştim. Bundan sonra da Derek'i alıp başka yere götürüyorlar ve Demogorgon'u öldürmeye çalışıyorlar. Ama Demogorgon kaçıyor ve Derek'i koydukları yere doğru yola çıkıyor. Yani bence tuzak çok mantıklıydı ama uygulama yanlıştı burada. Kazma kürek şu bu falan, çünkü Demogorgon en çok etkilendiği yer zaten bir ağzının içi, bir de vücudunun yanması. Ben tamamen düz mantıkla düşünüyorum bu arada. Birkaç tane molotof atmak, böyle baltayla saldırmak yerine böyle o dikenlere düştükten sonra 10-20 tane böyle molotof sallasalar bence zaten Demogorgon biterdi. Ama neden bu yolu seçmediler çok anlayamıyorum. Bu yolu seçmedilerse Stranger Things bu, bir bildikleri vardır deyip saygı duruşuna geçeceğiz ve geri çekileceğiz. Yapacak bir şey yok. Demek ki böyle tercih etmek istemişler. Bölüm sonunda da Holly benim yine favorilerimden olan Max'le karşılaşıyor. Yani arkadaşlar ben Max'i burada tahmin etmiyordum. Aslında şimdi bakınca tahmin edilesi çok kolay bir olay gibi gözüküyor ama izlerken gerçekten şok oldum. Hem şok oldum hem de Max'in dönmesine gerçekten çok sevindim. Çünkü Max de benim favori karakterlerim arasında. Ve evet arkadaşlar, şimdi ilk kısmın en sevdiğim bölümüne geldik. 4. bölüm. Şimdi sizlere 4. bölümü anlatacağım ama 4. bölümü anlatmadan önce <laughs> ben de çok heyecanlıyım. Şu kinderleri bir açalım arkadaşlar. Bunları 2 gündür bekletiyorum burada. Videoda açacağım diye açmadım. Bakalım ne çıkacak içlerinden, çok merak ediyorum. Umarım birinden Hopper çıkar, birinden de Demogorgon çıkar. Yani Hopper olmasa bile birinden Demogorgon çıkmasını istiyorum. Bakalım açalım ne çıkacak, çok merak ediyorum. <laughs> İlk olarak sağdakini açıyorum. Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Hop. Ne çıktı? <laughs> Bakıyoruz. Şöyle bir kağıt çıkıyor bu arada arkadaşlar. <laughs> Lucas. Lucas çıktı sanırım. Aynen, Lucas çıktı. <laughs> Lucas da tatlı bu arada. Yani üzülmedim açıkçası. Bence gayet tatlı bir karakter. Şuradan ipini geçiriyoruz herhalde. İlk olarak şuradan. Evet, şöyle Lucas, böyle bir yakınlaştırayım. Zaten yakın çekimde alırım ama. Şöyle Lucas çıktı arkadaşlar. Bilmiyorum görüyor musunuz? Zaten göremiyorsanız yakın çekimini koyacağım. Yani <laughs> Lucas'ı da severim ama beklediğim karakter değildi açıkçası. Şöyle buraya koyacağım bunu ama figürler çok güzel bu arada. Bakalım bundan ne çıkacak? Hadi bundan bir Demogorgon çıkartalım arkadaşlar. Bunu böyle açıyorum. Bakalım, açıyorum arkadaşlar. Bakalım. Hop. Aa. Neden? Arkadaşlar bundan da Lucas çıktı. <laughs> Yani ikisinden aynı figür çıkmasını istemiyordum açıkçası.
Üzdü. Bir de bunların ikisine de 400 TL <laughs> verdim yani. <laughs> Ya keşke birinden başka bir şey çıksaydı ya. İki Lucas da aynı mı? İki Lucas da aynı. Şöyle iki tane Lucas çıktı. Üzüldüm biraz. <laughs> Yapacak bir şey yok. Videoya bu iki Lucas'la devam edeceğiz. Ben bir buraları toplayayım arkadaşlar. Evet neyse, videoya bir nefes aldırmış olduk. Full bölüm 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 konuşup durduk. Bu ikisi çıktı şimdi. Şimdi hadi gelin dördüncü bölümü konuşalım. Dördüncü bölüm direkt olarak Will'lerin tarafında başlıyor. Demogorgon oraya doğru geliyor ve burada gerçekten Joyce çok cesur bir hareket yapıyor ve Demogorgon'u savuşturuyor. Bu arada şu dikkatimi çekti. İki anne de Demogorgon'a karşı böyle büyük bir yaratığa karşı böyle ikisi de direkt eline baltayı alıp siper aldılar. Bu gerçekten benim hoşuma gitti. Bilerek mi yaptılar bilmiyorum ama burada annelerin kutsal olduğuna dikkat çekmiş olabilirler arkadaşlar. Devam edelim. Şu olay olduktan sonra da Steve'ler Upside Down'a giriyor. Will sonrasında diyor ki aslında 12 tane çocuk daha var ve Vecna bunları da istiyor. Tüm bunlardan bahsederken de biz Max'leri görüyoruz. Max de aslında bu büyülü dünyanın Henry'nin hapishanesi olduğunu söylüyor. Yani bu da aslında sordurmuyor değil. Belki de Vecna öldüğünde bu zihindekiler de ölecek. Ve bence bu kişiler ölmemek için bir şekilde buradan çıkacak. Ben şöyle düşünüyorum. Bu upuzun duvarın ardı bence o Max'lerin yaşadığı yer ve bu duvarı Eleven vesaire açtığında Max ve diğer çocuklar dışarı çıkacak diye düşünüyorum. Ama bazı çocuklar bence Vecna'nın etkisi altında olduğundan savaş içinde olabilirler. Ki zaten bu duvarın aşırı uzun olduğunu bu sahneden de anlıyoruz. Max buradan kaçmaya çalışmış. Hatta Run Up That Hill şarkısı yine onu kurtaracakmış ama saniyelerle kurtulamamış. Yani burayı görünce üzüldüm çünkü saniyeler içinde bir yere kaçırmak, bir yerden kurtulurken tam o saniyede müziğin durması falan bence çok üzücüydü. Yani Max'e üzüldüm ben. Sonrasında mecburen zaten Max buraya adapte olmuş, bu mağarayı bulmuş ve Vecna da zaten bu mağaraya giremiyor. Vecna'nın neden bu mağaraya giremediği de bence ikinci kısımda anlatılacak. Bu arada Steve'ler de duvarın merkezinin Hawkins laboratuvarı olduğunu söylüyorlar. Sonrasında da bu ekibi görmüyoruz zaten. Evet, çocuklara gelecek olursak da 12 tane çocuğu tuvaletten kaçırma planı yapıyorlar ve bunu da Derek sayesinde yapıyorlar. Hatta oradaki sahneler bence çok tatlı ve komik. Dediğim gibi Derek karakteri kesinlikle favorilerimden. Bence çok tatlı. Ama ne yazık ki çocukları kaçıramıyorlar ve Demogorgonlar saldırıya geçiyor. Ve evet, kesinlikle bu son 20 dakika arkadaşlar ilk kısmı taşıyor. Çünkü gerek aksiyon olsun, gerek CGI olsun, gerek oyunculuklar olsun gerçekten müthiş. Demogorgonların daha güçlü olduğunu görüyoruz. Herkesi öldürüyorlar, her yerden çıkıyorlar ve çocukların peşindeler. Her yeri darmadağın ediyorlar. Bu arada tüm bunlar olurken de Eleven'la Hopper da o kapının ardından Vecna'yı öldürmeye gidiyorlar. Bayağı aksiyonlu şeyler yaşıyorlar falan derken bir yerde duruyoruz. Hopper kendini canlı yem olarak kullanmaya karar verdiğini söylüyor. Arkadaşlar ben bir daha 3. sezon Hopper travması yaşayamam söyleyeyim dedim o anda. Niye böyle diyorum? Çünkü Hopper'ın öldü sandığımız zaman ben çok üzülmüştüm. Tekrardan Hopper'ı öldürselerdi ben yine Muhtemelen salya sümük olurdum. Ve Hopper'ın gittiği yerden de çok bağımsız bir kişi çıktı. Bakın bakalım kim? Ta sezon 2'den 008 numaralı Kali. Evet, gerçekten ne alaka oldum ki o bölümünde çok sevilmediğini hatırlıyorum ama böyle bir tercih yapıp meğerse ordu Vecna'yı değil de Vecna'ya karşı durabilecek, onu uzaklaştırabilecek bir kızı Krypton olarak da orada kullanıyormuş. Bakalım, zaten ikinci kısımda bence bu kız uyanacak ve Will, Kali ve Eleven Vecna'ya karşı savaşacak diye düşünüyorum. Evet, Kali'yi gördükten sonra da Vecna da tabi gidiyor, üstü basıyor ve felaket bir katliam yapıyor. Bazı görüntüleri koyamayacağım ama siz anladınız. Vecna'nın bu sezon görüntüsü gerçekten de efsane. Resmen bir 100 level falan atlamış. Daha atik, daha zeki, daha böyle derileri kemikleri yaşayan bir canavar haline getirmişler. Gerçekten Vecna'nın bu haline bayıldım. Ve evet, herkesin ters köşe olduğu kısma gelelim. Will'in Vecna'ya çalıştığına dair bir teori vardı ama bu kısmen çürütüldü ve fragmanda gördüğümüz One Last Time sahnesini burada görmüyoruz. Meğerse orada Vecna bile çocukları neden kaçırdığını anlatıyormuş. Başından beri işte seni kullanmaya çalıştım ama sen bir türlü taklaya gelmedin gibisinden bir şeyler söylüyor ve Will'i bırakıyor orada. Benim tahminimce bu çocuklardan büyük bir ordu oluşturacak ve bu çocuklar da bence dünyaya karşı savaş açacak. Gelelim o efsane yere. Demogorgonlar tüm ekip arkadaşlarına saldıracakken Will'in içinden birden o efsane güç çıkıyor ve onları Vecna gibi katlediyor ve bölümün sonu da bu şekilde bitmiş oluyor. Wow be wow, gerçekten wow. <laughs> Gerçekten eğer Will her zaman gücünü böyle kullanabilirse belki Eleven'dan bile daha güçlüdür. Çünkü Demogorgon'ları bildiğin Vecna gibi katletti. Bu olay resmen bu ilk kısmın bombasıydı ya. Ve inanılmaz bir yerde bitti. Bizi inanılmaz bir heyecanda bıraktı. Yani şu an ikinci kısmı bir ay daha beklemek biraz üzücü oluyor. <laughs> Yarın direkt yayınlasınlar istiyorum. Neyse, son 20 dakika çok güzeldi. Bakalım ikinci kısımda ve maalesef ki final bölümünde ne olacak çok merak ediyorum. Çocukluğumdan beri, benim lise 1'den beri izlediğim dizi, artık 23 yaşındayım. Bu ay bitiyor arkadaşlar. Yani son bölümlerini izliyoruz. Aslında bu biraz da üzücü. Ama bence son bölümler efsane olacak, bizi üzmeyecek diye düşünüyorum. Sevmediğim birkaç tane olay vardı arkadaşlar. Onları da bu arada bu 4. bölüm telafi etti. Videonun ortalarında da söylemiştim. Bir tane teori videosu yapacağım. Onu da pazartesi bir aksaklık olmazsa yayınlamayı planlıyorum. Abone olup bildirimleri açarsanız o videoyu da kaçırmamış olursunuz. Ve sizlerden de görüş almak istiyorum arkadaşlar. İncelememi beğendiniz mi? Eklememi istediğiniz bir şey var mıydı? Veya eleştirel bir yorumunuz var mı? Veya güzel yorumunuz var mı? Yorumlar kısmına sizleri bekliyorum. O zaman bugünlük ben kaçıyorum. Beni bu dakikaya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlere keyifli filmli, dizili günler diliyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.